Merhaba, ben Agni Yoga İstanbul'dan Yeşim Memiş Yazıcı. Bu çalışmada nesneye odaklanabilme üzerinde yoğunlaşacağız. Odaklanma nesnemiz ise nefesimiz. Dikkatimizi nereye ve nasıl yönlendireceğimizi araştırırken zihinsel hareketliliğin odaklanma konusundaki etkilerini de fark edelim. Çalışmaya dağılmış zihin ile anda kalabilen zihin arasındaki farkı fark etmekle başlayalım. Dikkatinizi herhangi bir yargılama olmadan deneyiminize bilinçli olarak getirdiğinizde odaklanma ve dikkati odakta tutabilme kapasitenizin de güçlendiğini fark edeceksiniz. Şimdi hazırsanız rahat bir oturuşa gelin. Eller bacakların üstünde veya karnın altında olsun. Gözlerini yavaşça kapat. Ya da gözlerin yumuşakça aralık kalsın ve bakışlar yere doğru insin. Pratiğe başlamak için 3 derin nefes al ve ver. Burundan nefes al ve ağızdan nefes ver. Bedenin oturduğu zeminle olan ilişkisini fark etmeye başla. Sırtın uzun olsun. Kuyruk sokumundan başın tepesine doğru omurgan uzasın.
Dikkatimizi bedenimize getirerek başlayalım. Yüz kasların gevşesin. Alnın, iki kaşın ortası rahat olsun. Omuzları hafifçe aşağı doğru bastır. Göğsün açık ve tüm bedenin rahat olsun. Duruşun içine daha da yerleş. Bedenimizle bağ kurmaya başlayarak dikkatimizi de toplamaya başlıyoruz. Kendini nasıl hissettiğini fark et. Fark ettiğin her neyse olduğu haliyle kalsın. Onayladığın bir his olmasına gerek yok. Şimdi dikkatini nazikçe nefesine yönlendirmeye başla. Bedenine giren ve çıkan nefesleri fark et. Kendine sorabilirsin tam şu anda. Nefes alıp vermek bedenimde nasıl bir his uyandırıyor? Nefes farkındalığında kalmaya devam et. Nefesinle kurduğun bağın seni içinde bulunduğun ana bağlamasına izin ver. Nefesinle kalmaya devam et. Nefes alıp vermek bedenime nasıl hissettiriyor?
Ve fark et. Tam bu anda dikkatin nerede? Halen nefesinde olabilir ya da dağılmış gitmiş olabilir. Dikkatin nefesinde ve buradayken nasıldı? Dağıldığında nasıl ve nerede? Fark etmeye başla. Doğamız gereği zihnin ve düşüncelerimizin hareketliliği son derece doğal. Şu anda sadece zihnimizin eğilimlerini ve dikkat dağılmasının nasıl oluştuğunu tanımaya başlıyoruz. Burnundan derin bir nefes al ve gözlerini yavaşça aç. Deneyimini gözden geçir. Belki dikkatini sadece bir an için nefesinde tutabildin. Ki bu son derece doğal. Belki de tüm çalışma boyunca dikkat hep nefesteydi. Gün içerisinde zaman zaman nefesinle bağ kurmayı dene. Sadece bir an için bile olsa. Burnundan derin bir nefes al ve sonra yavaşça bırak. Katıldığın için teşekkürler.